Merhaba Hatice teyze.
Merhaba.
Kaç yaşındasın?
Yaşım 74.
74.
Evet.
Kaç senedir burada yaşıyorsun?
Aşağı yukarı 50-60 seneye gitti. 60 sene.
60 senedir buradasın.
Evet, 60 senedir burada yaşıyorum.
Kaç yaşında evlendin?
17 yaşında.
17 yaşında.
17 yaşında evlendim beni. Çekerek aldılar. Tuttu aldılar beni yani.
Ha, isteyerek evlenmedin.
Şimdiki zaman isteyerek değildi.
Zordu değil mi küçük yaşta evlenmek?
Evet, zordu.
Gençlere tavsiye etmiyorsun erken ev.
Yok canım yok. Asla.
<laughs>
Asla gençlere öyle bir şey yok. Şimdi anlaşarak öyle bir şey yok.
Burada köyde yaşıyorsun. İneklerin var mı?
İnekleri saklamayırım ben oğlum. Belimden ameliyatlıyım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Önceden var mıydı?
Önceden var idi.
Kaç tane vardı?
Var idi, 6-7 tane var idi. Ne kadar saklayabilirseydim.
Eşin ne iş yapıyor peki?
Eşim de atölyemiz var idi. Şu aşağıdaydı. Şimdi taşıdık onu yapı yukarı.
Hı.
Atölyeciydi. Marangoz atölyesi.
Marangoz.
Marangoz atölyesi.
Hmm.
Orada çalışırdı.
Kaç tane çocuğun var peki?
5 tane çocuğum var. 3 erkek, 2 kız.
Beş tane.
Bir kızım öğretmen.
On. Hı hı.
Bir oğlum sağlıkçı.
Hı hı.
Bu kadar. Başka ne diyeceğim? Ya, eski yaşadıklarımıza diyeyim mi?
<laughs> Anlat istersen, anlatmak istersen.
Heh. Biz buradan kalkardık sabah 4 saat kalarak 6 saat yorurduk, giderdik. Arka sırtımızda yük taşırdık. Öğleyin saat 2-2.30'larda gelirdik. Ondan sonra başka işler yapardık. Eskiden öyleydi. Şimdi öyle bir şey yok.
Zor değil mi Trabzon'da kadın olmak?
Olmaz mı? Hele de Tonya'da.
<laughs>
Tonya büyük mahalle.
Eşin yardım ediyor muydu sana?
Yok, eşim öyle bir şeylerden haberi yok. Öyle etmez.
<laughs> Hayvancılığa yardım etmiyor değil mi buradaki erkekler?
Yok, yok, yok. Öyle bir şey etmezdi. Yok.
Peki 17 yaşındayken hiç şehire gitmek istiyor muydun?
Oğlum o zaman nerede vardı şehir meselesi? Nerede vardı öyle bir şeyler?
Şimdi gitmek istemez misin? Çocuklar nerede yaşıyor?
Yok canım, ben duramam. Kuzum Ardahan'da öğretmeni diye şimdi geldi Trabzon'a.
Hı hı.
Evlidir, var iki çocuğu. Oğlum Trabzon'da sağlıkçı, bir akşam gidip yatmayırım orada.
<laughs>
Sevmem ben şehirleri sevmiyorum.
Köyü seviyorsun değil mi?
Köyü seviyorum.
Peki genç kızlara bir şey söylemek ister misin? Senin de torunun var değil mi kız?
Var. Benim size tavsiyem okuyun, okuyun, okuyun.
Söylemek istersin kıza.